Dünya Kupası'na gitmeye hak kazanacağı maç. Teyze artık. Evet, milli takımımızın Dünya Kupası'na gitmeye hak kazandıracak maç. Sevgili seyirciler, Hollanda Türkiye maçı De Kuip Stadyumunda gerçekleşecek. Hollanda Norveç. Çok önemli maç sevgili seyirciler. Evet, Norveç çok güçlü bir takım. İşte takımımızın ilk on biri böyle arkadaşlar. De Kuip Stadyumunda çok önemli maç. Şimdi De Kuip bulabileceğiz sanırım. Çünkü var ya, ben biliyorum aslında. Ede, evet bulduk. Hadi inşallah. Hadi başarılar diyoruz. Evet, artık son maça doğru geliyoruz. Hollanda Norveç mücadelesi Kanada Türkiye'de ise aynı saatlerde başlayacak. Evet, artık son maça doğru geliyoruz. Hollanda Norveç mücadelesi son maça doğru geliyor. Kaptan Odegaard'la Van Dijk'ın olduğu yerden geliyorlar. Müthiş bir mücadele başlayacak. Norveç Hollanda'yı yene, yenerek Türkiye'nin iki bin yirmi iki Dünya Kupası'na gitmeye hak kazandıracak. Norveç Milli Marşı.
Hollanda milli marşı. Evet, artık son maça doğru geliyoruz. Strandberg, Milo, Dumfries, De Ligt, Van Dijk, Van Aanholt, Wijnaldum, Frenkie de Jong arasında yer alacak. Nyland, Svensson, Gabrielsen, Strandberg, Norveç, Trondsen, Berge, Odegaard, Norman, Erling Haaland, Sörloth. Bunların gol atması için çok önemli sevgili izleyiciler. Gerçekten Hollanda mücadele başlayacak ve mücadele başladı. Bu, ho, önemli olan Norveç, Hollanda Türkiye'nin Dünya Kupası'na yükselmesi lazım. Danjuma şimdi topla buluştu. Danjuma şimdi geldi. Frenkie de Jong, aman dikkat, Falcao giriyor. Daha yüz üçüncü dakika Hollanda servis kullanacak. Çok aynı zamanda aynı zamanda aynı saatte Letonya için bir tarih var. O da yirmi iki kırk beşte. Aman dikkat olsun, son anda Berge. Son anda Haaland. Norman. Norman. Haaland. Erling Haaland. Taç.
altıncı dakika sıfır sıfır eşitliği var. Trondsen, Norman. Norman aldı sağ kanada Erling Haaland. Haaland. Haaland orta içeriye gol bası. Son anda bir gol. Orta ceza alanı gol bası Svensson. Norman. Norman aldı. Norman ceza alanına Trondsen. Trondsen. Klaassen. Berghuis. Wijnaldum. Müthiş başladı maç. Şimdi Erling Haaland. Haaland geliyor. Haaland. Haaland! Altın çocuk on ikinci dakikada bir sıfır öne geçiyoruz. on ikinci dakika Norveç bir, Hollanda sıfır. Erling Haaland. on ikinci dakika Norveç bir, Hollanda sıfır. De Kuyt'te bir sıfır öne geçiyoruz. Kazanması halinde Norveç Hollanda'yı yenmesi halinde Dünya Kupası'na, biz Dünya Kupası'na Katar'a gidiyoruz. Doha'ya gidiyoruz. Oynayacağın yere gidiyoruz. Doha'da çok önemli bir Dünya Kupası bileti almaya kazanıyoruz. Önemli olan Kanada'yı yenerek Dünya Kupası gitmek için geliyor. Danjuma şimdi beraberlik golü arıyor Hollanda. Baskımızı arttırmaya çalışıyor Frenkie de Jong. Berghuis. Dumfries. Dumfries. Gel şimdi Berghuis. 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 Son anda. Dakika on sekiz. Köşe vuruşu kullanacak Hollanda milli takımı. Evet, şimdi on sekizinci dakikada bekliyorlar mücadelenin galibi. Orta içeri doğru son anda. Frenkie de Jong. De Ligt. Büyük mücadelenin, evet, Hollanda kullanacak. Şimdi Memphis Depay. Touch.
Taç atışı kullandı Norveç. Ödegaard. Norveç. Sorloth. Frenkie de Jong. Van Dijk. Frenkie de Jong. Van Dijk. Wijnaldum. Memphis Depay. Trossard önü kesmeye çalışıyor. Haaland. Dumfries. Berghuis. Dumfries. Otobüsünü Klaassen. Aferin Norveç. Kazanıyoruz. Ödegaard. Ödegaard aldı. Sorloth. Ödegaard. Tekrar Sorloth. Danjuma. Klaassen. Berghuis. Berghuis. Norveç kullanacak taçı. Dakika yirmi sekiz. Haaland'ın golü bir sıfır. Dumfries. Berghuis. Berghuis kornere gönderdi. Dakika otuz. Tim atlarının yarı sahasındalar. Orta içeri doğru Norman. Norman aldı. Norman aldı ceza alanına. Norman içeri. Norman kendi göstermeye çalışıyor. Wijnaldum. Wijnaldum son anda. Wijnaldum. Norman Wijnaldum'u diğer faul yaptı. İşte Norman on altı numaralı sırt, sırt formasıyla Wijnaldum. Odegaard. Şimdi ceza alanı Hollanda tehlikeye geliyor. Haaland. Sorloth. Haaland. Berge. Trossard. Trossard. Strandberg. İndirdi kafasını. Ceza alanına. Memphis Depay. Depay. Norman. Klaassen. Frenkie de Jong. Orta pası ceza alanına. Wijnaldum. Norman. Haaland. Haaland olmadı. Bilo. Bilo.
Dumfries. Ortası. Şimdi Berghuis. Berghuis aldı. Berghuis ceza alanı sıyırdı. Ortada Wijnaldum var. Wijnaldum, Dumfries. Ortası kafa. Son anda kaleci. Atak devam edecek. Danjuma. Danjuma. Norman son anda kontrol etti. De Ligt. Van Dijk. Arnold. kırk beş artı bir. Kayıt zaman işareti. Wijnaldum. Berghuis. Berghuis otobüsünü Norveç önünü kesmeye çalışıyor ve ilk yarı sona erdi. on üçüncü dakika Haaland'ın golü bir sıfır önde götürüyor Norveç. Hollanda karşısında soyunma odasına bir sıfıra gidiyor. Müthiş bir maç. Ve ikinci yarı başlayacak. İkinci yarı başladı. Şimdi bir mücadele, şut ve gol. İkinci gol Erling Haaland. Haaland ikinci yarının başında golle geliyor. İkinci yarının başında Haaland golle başladı. iki sıfır. Norveç iki, Hollanda sıfır. Gol Erling Haaland. iki sıfır. kırk yedinci dakika. Evet, right. Dumfries. Sonucu bekliyoruz artık. Türkiye'nin başlattığı maçta sonucu bekliyoruz. İnşallah ee, bekleyi göreceğiz artık. Norman ve Dumfries arasında yaşananlar. Serbest vuruşu kullanacak Hollanda. Orta ceza alanına sıyırdı. Baskımızı devam ettirdi. Norman aldı. Sağ kanada Erling Haaland. Haaland aldı. Wijnaldum. Wijnaldum. Klaassen. Şimdi Haaland. Sörloth. Sörloth'a gelmiyor. Wijnaldum. Wijnaldum. Van Dijk. Wijnaldum tekrar. Wijnaldum. Dumfries. Haaland.
Sörloth. Sörloth aldı. Sörloth ceza alanı. Erling Haaland. Erling Haaland. Bilo. Bilo son anda kurtarmaya çalışıyor. Anholt. Anholt. Orta pası ceza alanına Klaassen. iki sıfırlık üstünlüğü var. Norveç bu maçı kazanırsa Türkiye Dünya Kupası'na gidecek.